Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Antalyalı Gelin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize günaydınlar bu arada. Saat şu an 10.30. Çok da günaydın sayılmaz, çok da sabah sayılmaz ama öğlene doğru işte. 10.30 şu an 11'e falan geliyor. Geçen gün tarhana yapmıştık ya. Geçen gün dediğim 15 gün önce sizle tarhana yapmıştık. Tarhanamı kuruttum arkadaşlar. Zaten onun 3-4 kilosu şeydi zaten. Hani Fatma abla istemişti 2 kilogram. Yine onun kayınvalidesi derken 4-5 kilosu falan satılmıştı zaten. Yeri vardı. Yine 2-3 kilogram daha sipariş aldım. O yüzden annemin domatesleri geçmeden anne dedim, domatesler geçmeden bana domates gönderir misin? Göndereyim çocuğum dedi. Nasıl olsa dedi hani salça yapıyorum, hani eriyip akacak domatesler dedi. Annem yine bana domates gönderdi arkadaşlar tarhana için. Şöyle göstereyim. Şunlar çok ermiş domatesler bu kısım. Yine onda da var çok ermişler de böyle yine karışık yani. Bunları ben seçeceğim. Biraz iyilerinden kendime ayıracağım. Dolapta vardı biraz, onları da tarhanaya koyarım yine. Bu şekilde domatesler göndermiş annem bana. Babam getirmiş sağ olsun. İşte bugün günlerden perşembe. Şöyle 2 kova domates göndermiş bana. Üzerine de yaprak koy. Ha, yapraklar şeyden, incirden üzerine gelik. Şöyle domateslerim var. 2 kova. Hatta şurada da var. Burada da var domateslerim. Bunlar tarhana malzemelerim benim. Domates. Şöyle ablam da süt göndermiş. Bunu da öğüteceğim artık. Daha yeni getirmiştim. Abla gönderme diyorum her seferinde. Her seferinde de gönderiyor. Kesesine bereket. Hani ben de şey yapıyorum artık. <laughs> Devamlı gönderdiği için. Çünkü geçen daha 10 gün olmadı gelirken vermişti bize zaten süt. Tereyağı da vermişti. Sağ olsun yine süt göndermiş bana. Hani bir daha gönderme var diyorum. Hani ben kaynatıp zaten buzluğuna koyuyorum. Hani süt ihtiyaç oldukça oradan çıkarıyorum, öğütüyorum falan. Bunu da artık öğüteceğim, şeye katacağım. Tarhanama koyacağım yoğurdu da. Burada da şöyle ben balkona dikmiştim fesleğen. Şu şekilde <laughs> annem bir avuç fesleğen koymuş. Ben balkona dikmiştim arkadaşlar. Ne olsa da köydeki gibi olmuyor böyle. Köyde hani toprağını, samurasını falan alıyor. Samura da bizim orada doğal gübre yani mallardan olan samura var ya, ona biz samura deriz. Başka yerlerde farklı farklı diyenler var isimlerini ama hani olmuyor. Burada illaki saksıda olmuyor. Burada şöyle taze biberlerimiz varmış. Şöyle bayağı cin biber falan var. Bu cin biberlerden kurutmak istiyorum ben zaten. Kurutmadım bu sene.
Şöyle göstereyim. Cin biber ve taze biber karışık fesleğen. Ne bulduysa doldurmuş anacığım yine. Sağ olsun. Anacığımın sayesinde yazları sebze hiç almıyorum. Sadece meyve falan alıyorum. İşte ufak tefek eksikleri alıyorum pazardan. Yine bamya koymuş. Bu bamyayı da benden başka seven yok. Kayınvalidem de yemeğini seviyor da. Ben çok seviyorum bamya yemeğini de seviyorum. Ama tek kendime pişiremiyorum. Anca şöyle patlıcan yemeğinin içine falan karıştırırsam anca öyle hani yerler. Yani bamyasını ben yerim, patlıcanını çocuklar yer. O da öyle. Şöyle göstereyim size. Bunlar küçük bamyalar değil arkadaşlar. Bunlar etli bamya. Ne kadar kart olsa da şöyle göstereyim. Ne kadar hani büyük olsa da çok kartlaşmaz bunlar. Hem tohumluk, ilikli olur. Ben çok severim böyle taze taze yemeği. Hatta bir tanesini yiyeyim size ayıp olmazsa. Gerçekten çok severim. Bunu bamyayı yemeği nerede öğrendim arkadaşlar biliyor musunuz? Ablam oruçken Çakallık'ta sebze zamanı hani hem sebzeleri topluyormuş hem incir falan topluyorlarmış. Tam yazın oruç zamanı akşam üzere ezan okunmuş. Ondan sonra suyunu içmiş. Arkasından da böyle hani suyu da su suladığı tarlada içmiştir. Hani kuyudan içmiştir muhakkak yani. Oruç olunca Allah'ım kimseye açlık susuzluk terbiyesi vermesin. Orucumu bamya ile açmıştım ben. Ondan beri çok severim derdi ablam. Hakikaten ondan sonra ben de yemeye başladım. Yeniyormuş gerçekten. Güzel de oluyor. Ben bamyanın kızartmasını da çok seviyorum kahvaltıda falan. Biberlerin yanına şöyle ben bamya da atıyorum kendime. Yine şurada da bir biber var. Şöyle göstereyim. Bunda da cin biber ve taze biber var. Bunları ayıracağım ben şimdi. Bugün ayıramasam da belki yarın ayırırım yani. Bugün biraz benim işim var dışarıda. Tamam. Bunlar da böyle. Bunlar hep ayrılacak. Biraz cin biber dizeceğim ben ipe. Kurutacağım. Bunlar da patlıcanlar. Benim en sevdiğim patlıcan arkadaşlar şudur. <laughs> Ben dolmalık patlıcanı çok seviyorum. Ben bunu yemeğini de seviyorum. Sadece dolmada kullanmıyorum. Yemeğini de çok seviyorum. Ondan sonra közlenmişini de çok seviyorum. Hani mangal falan yaptığın zaman, altına falan attığın zaman çok güzel oluyor. Hani içini çok seviyorum. Gerçekten diğer patlıcanlardan daha çok seviyorum ben bu patlıcanı. Patlıcanım da vardı ama. Neyse bu da dursun bakalım.
O patlıcanların şu uzun olanlardan biraz daha kurutabilirim ben. Şunlardan biraz daha ipe sarabilirim, kurutabilirim. Kış hazırlığı olarak. Bunlar da kırmızı biber. Bunları da kurutmalık göndermiş annem bana. Öyle dileyim, kurutayım. Kızartması falan güzel oluyor kışın. Bunlar da kurutmalık yine. Çünkü şöyle yapabilirim. Bunların birazını kurutup bu kırmızı biberlerin biraz da kapya biber alacağım ben tarhanaya. Bunlardan da koyabilirim biraz içine. Çünkü normal kapya biber katıyorum ben tarhanaya. Bundan da katabilirim yani. Sonuçta bu da kırmızı biber. Sonuçta robottan geçirdikten sonra kapya biberin içine karıştırabilirim. Ekmek dahi almış. Şöyle göstereyim. Ablamın marketten. Ah, ah. Şöyle incir göstereyim size. Bayramda göktü incirler. Geçen gün biz gittiğimizde olmuştu. Toplamıştık biraz. Hatta göstermiştim bile. Birazını reçel yapacağım demiştim. Yine buradan da belki biraz yapabilirim. Şöyle. Şunlar tam lokmalık. Şunların reçeli çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle lokmalık yıkıyorsunuz. Böyle minnak minnak koyduğunuz zaman şu şekilde bu küçüklerin reçeli çok güzel oluyor. Büyükleri de yemek için şöyle. Bunlar yemek için. Şu küçüklerin reçelini yapabilirim. Ben çok seviyorum incir reçelini. Evet. Bunların da birazını reçel ayıracağım ben bunları. Birazını reçel yapacağım. Birazını da yani büyüklerini de yeriz. Şurada ne varmış bakayım. Salça. Bu da salça. Annem de yaptıkça salça da gönderiyor bize. Geçen gün getirmiştim ben bir 3 kilo kadar falan getirmiştim. Yine yaptıkça yaptıkça göndermiş anacığım. Ne yapsın? Boş durmuyor. Bizleri de boş koymuyor. Bu sene dikmede yardım ettim ama sadece dikmeyle iş bitmiyor ki. Bitmez yani. Her gün sulanıyor bahçe. Dedim hani gelseydiniz keşke, hani annemgille getirseydin baba dedim. Kızım dedi şimdi salça falan yapıyor dedi. İşi var köyde dedi. İşler azıcık dedi bitsin dedi. Ondan sonra getireceğim dedi. Tamam dedim ben de. Hani ben gidiyorum yardım ediyorum ama çok da yardım edemiyorum. Kaldığım 2-3 gün 3-4 gün kalıyorum geliyorum. 3-4 gün kalıyorum geliyorum. Hani çok da bir faydam olmuyor. Zaten çoluk çocuk doluşup gidiyoruz. Çok da bir faydam olmuyor anneme. Öyle. Neyse bakalım arkadaşlar. Benim köyden gelen malzemelerim bu kadar. İşte tarhanayı da artık bugünden doğrar mıyım? Yarın, bugün işim var. Bugün değil yarın doğrayabilirim tarhana malzemelerimi. Bir iki gün falan bekletirim domatesimi ve yoğurdumu da ütmem lazım. O yüzden 2 gün sonra falan yaparım herhalde yine tarhanamı. İkinci posta, ikinci tarhanamı yapacağım artık. Bu kış. Neredeyse yaklaşık bir öbür tarhanam benim 20 kiloyu geçik herhalde. 20 net var ama aşağı değildir. 20 kilogram net vardır yani. Aşağı değildir. Belki 25 olabilir mi bilmiyorum. Belki de 25'tir. Çünkü onların da siparişlerini daha tartmadım. Bugün işim var. Yarın onları da tartabilirim. Onları da verebilirim yerlerine. Öyle arkadaşlar. İnşallah bu videomun devamını getirebilirsem getiririm. Getiremezsem de belki bu kadar olabilir bu video. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz arkadaşlar. Eğer ki bu videomun devamını getirsem zaten burayı keserim. Devamını getiremezsem <laughs> bu kadar olacak zaten. Şöyle alayım sizleri. Evet. Bir dahaki videolarımda inşallah görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şöyle arkayı da gördüğünüz gibi bayağı bir karışık şu an mutfağımın üstü. Kahvaltımızı falan yapmadık daha. Gecenin bulaşıkları falan da duruyor. Onları da yıkayacağım şimdi. Neyse bakalım, çok uzattım. Bir dahaki videolarımda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.